Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Türk Hava Yolları hisse senedi hakkında konuşacağız. Bugün %1.72'lik artışla 325 lira seviyelerinden kapanışını yaptı Türk Hava Yolları ve önümüzdeki süreç içinde aslında güzel bir beklenti oluşturdu diyebiliriz. Şöyle saatlik özet teknik analizine baktığımızda güçlü al bölgesinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada 10 tane al, 2 tane sat sinyali var hareketli ortalamada ve teknik indikatörlerin hepsinde al sinyali görüyoruz. Günlüğe baktığımızda günlükte de yine özet olarak güçlü al bölgesinde ama burada bütün metriklerde yine al sinyali var. Haftalığa baktığımızda yine aynı şekilde 12 tane al sinyali görüyoruz. Teknik indikatörlerde de 7 tane al sinyali görüyoruz ve aylık tabloya da baktığımızda yine güçlü al bölgesinde burada sadece teknik indikatörlerin bir tanesinin sat sinyali verdiğini görüyoruz. Onun dışında bütün metriklerde yine al sinyali var. Burada stok RSI'da sadece bir sat sinyali görüyoruz 14'te. Onun dışında bütün metriklerde al sinyali gözlemliyoruz Türk Hava Yolları hisse senedinde. Grafiğine de baktığımızda grafikte de aslında çok pozitif bir tablo var. Günlüğe baktığımızda yükselen trendimiz devam ediyor ve bugün kapanışı da tam trendin sınır noktasında yaptı. Bu da ilginç oldu gerçekten. Burada bizim için önemli nokta bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar yapılması. Her ne kadar burada 327-25'lere kadar bir hareket gelse de bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelmedi ama yine de yükselen trendini korudu. Bu da bizim için yine pozitif bir diğer unsur. Burada bizim için önemli nokta artık burada direnç olarak diyebileceğimiz 325-326 seviyesi ve bu seviyenin üzerindeki kapanışlar sonrasında da eski zirve noktası olan 332 lira bölgesi arkadaşlar. Bu seviyeleri aştığı senaryoda kendisine yeni bir zirve arayışı içerisinde olacak ve burada kademe kademe psikolojik direnç noktalarına bakmakta bence fayda olabilir. Belki burada 340 seviyeleri, belki 350 seviyeleri psikolojik bir direnç olarak çalışabilecek seviyeler. Destek olarak baktığımızda burada ara destek noktası diyebileceğimiz belki 317 seviyeleri var. Bu seviye burada görüyorsunuz daha öncesinde bir direnç olarak çalışmış. Bu bölgelerde de yine direnç olarak çalışmış. 317 bölgesi bir destek noktası diyebiliriz. Biraz aşağısında 308 lira bölgesi var ki bu bölge bizim için güçlü bir destek noktası. Biraz daha aşağısında yine yükselen trendin alt band noktalarına tekabül eden ortalama 300 lira seviyelerine yakın 297-300 aralığından yine bahsedebiliriz. Daha da aşağısında bu seviyenin altındaki kapanışlar sonrasında 292 bölgesi bizim için yine önemli bir destek. Burada özellikle yükselen trendin bozulduğu senaryolarda biraz negatif bir bakış açısı oluşturabilir. Ama onun dışında şu anda bir yükselen yapı var ve Bu yükselen yapı bozulmadığı sürece pozitif bakış açısı Türk Hava Yolları hisse senedinde bence devam edecektir. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Yorumlar kısmına lütfen analiz etmemizi istediğiniz hisse senetlerini yazın. Biz de elimizden geldiğince o hisse senetlerine de bakmaya çalışalım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.